Aa, bir şeyler yolluyor.
Hanım, buna narkozu verdiler, tamamdır.
A, iyi iyi bey. <chuckles>
Ameliyata yarın hazır olur. Ben şunu arka odaya koyayım.
Tamam tamam.
Çok kötü şeyler yapıyorlar.
Yarın da bu
Ben,
Sen de diğerini hazırla da polis baskını olmadan bu işi yine bitirelim temizinde.
ben hemen kaçayım.
Tamam tamam.
Bunlar ne yapıyorlar? Kardeşi ameliyat ameliyat diyorlar. Ben bu evden kaçmam lazım. Ben kaçacağım. Havada kayanlık. Şuradan sessiz sedasız kaçayım. Görmüyorlar beni. Ha şurada. Hop kapıyı açtım. Kaçayım gideyim hemen bir an önce. Hop be.
Lan nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Oh.
Buraya gel çabuk. Bacaklarını kıracağım senin. Gel buraya.
Hanım dur dur.
Allah peşimdeler.
Hanım dur dur, zaten arkadaşı burada ya, elinde sonunda gelecek. Ayağa mahkum, gel gel.
Gel buraya gel gel.
Bir an önce polis bulmam lazım. Polisler nerede acaba? Polis amca, polis amca neredesiniz?
Polis amca, polis amca neredesiniz? İmdat, bizi kurtarın.
İmdat, bizi kurtarın. Polis amcalar, polis amcalar. Yardım edin bana, yardım edin.
Ol- o- Oğlum ne oldu?
Lütfen yardım edin. Beni kaçırdılar. Bir diğer kardeşimi de kaçırdılar. Kötü bir teyze var. Ve diğer kardeşimi ameliyat edecekler, böbreklerini alacaklar.
Ne?
Yardım edin lütfen.
A-
Evladım ne diyorsun sen? Dur bakayım bir söyle bakayım, ben not alıyorum.
Çabuk abla, polis abla, çabuk olun. Kardeşimi kesip doğrayacaklar, böbreklerini alacaklar. Yardım edin.
Sen adreslerini biliyor musun bu insanların?
Bir, hepsini biliyorum. Kötü teyzenin evini de biliyorum.
Hımm.
Komiserim siz adresleri alın. Hemen baskın düzenleyelim. Siz bir yere baskın yapın. Aynı anda ben de başka bir yere baskın yapayım ekibimle.
Evet, eee, dağılıp bu çeteyi çökertmemiz lazım. Evet, küçük çocuk, eee, sen öncelikle yaşlı teyzenin yerini söyle bakayım, sizi satan kadının.
Aynen.
Yaşlı teyzenin evi buralara çok yakın. Ben sizi götürebileyim.
Tamam. Peki, eee, seni satmak için, hani, böb- kardeşinin böbreğini çalan, eee, aile, onların evi nerede? Onları da söyle bakayım.
Hemen şu arka sokakta Gül Apartman.
Hımm.
En üst katındalar.
Tamam. Tamam. O zaman ben kendi ekiplerimle hemen gidip olayla, eee, ilgileneceğim. Diğer ekip arkadaşlarım da küçük kardeşini kurtarmaya gidiyorlar.
Çok sağ olun.
Tamam bütün ekip ara- araçlarını hazırlattık. Ee, herkes sırayla binsin. Çabuk olun. Çabuk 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 çabuk.
Tamam.
Polis abla, geldik, burası bu ev.
Tamam evladım. Evet, ekipler herkes yerini alsın. Çabuk evi çevreleyin. Dikkatli olun. Çocuğu korumanız.
Tamam efendim.
Tamamdır abi.
İşte buradalar, buradalar.
Geliyoruz evladım, geliyoruz. Dediğin gibi küçücük bir çocuğa ameliyat yapılıyor burada. İçeriye giriyoruz. Hadi saldırın.
Polisler sizi yakaladı.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada?
Eller yukarı, durun.
Hayatım kaç hayatım. Çabuk kaç çocuğu al kaç.
Yürüyün lan. Gelmeyin lan buraya.
Teslim olun. Etrafınız sarıldı.
Lanet olsun. Rehin aldım çocuğu. Rehin aldım. Gelirseniz vururum.
Bırak çabuk çocuğu. Bu işin sonu çok kötü olacak. Size son kez söylüyorum. Eller yukarı. Çabuk teslim olun.
İşte bile. Fırsat bizde, tamam mı? Buradan doktorumuzu, karımı, bu çocuğu ve beni serbest bırakacaksınız. Eğer gelirseniz buraya bu çocuğun beynini patlatırım. Duydunuz mu beni? Serbest bırakacaksınız. Aa, elimdekini vurdum.
Etrafınız sarıldı. Kımıldamayın. Vurun, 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 vurun.
Aa!
Kalk kalk. Kalk kardeşim. Uyan.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Samet.
Yardım et.
Samet uyan.
Hah. Ne oldu bana?
İyi misin?
Ne oldu?
Gördün mü? Seni kurtardım. Polis ablalara, polis amcalara söyledim. Geldiler buraya. Bu pisliklerden kurtulduk. Polis abla teşekkür edeyim.
Ne demek, görevimiz evladım. Artık kardeşini de kurtardığımıza göre sağ salim e, evlerinize teslim ederiz sizi.
Sağ olun. Annemizi babamızı göreceğiz. Gel Samet kardeş. Gidelim çabuk gel. Diğer kardeşler büyük depoda saklılar biliyorsun. Onları da kurtarmaya gidelim. Gel.
Evet. Tüh size.
Polis amca, polis amca. İşte, işte burası.
Efendim evladım.
Burada aşağıda bir depo var. Depoda e, bebekler orada. E, orada
Evet.
Oo.
korkunç teyze de olabilir. Dikkat edin.
Tamam evladım.
Polis amca buradan bakabiliriz değil mi?
Gelin gelin gelin. Tamam ama sessiz olun.
Tamam.
Şşş. Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Şşş, sessiz olun. Oğlum. Nerede? Burada kimse yok.
Şurada bir kapak var. Polis amca kapağı açıyorsun. Şu lambaya basıyorsun. Kapak açılıyor.
Hmm, tamam tamam.
Gel gel.
Buraya gizli operasyon. Gir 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 gir.
Samet sen de gel. Gel kardeş.
Biliyorum.
Aa.
Aa, burada çocuklar var. Başka kimse yok.
Kardeşler burada. Ay, bizim gibi yakalamışlar.
Şimdi çocuklar hepinize bir şey söyleyeceğim. Birazdan o yaşlı kadın gelecek buraya ve ona harika bir pusu kuracağız, tamam mı? Hepimiz şuraya saklanmamız lazım ve sessiz kalmamız gerekiyor. Beni anladınız mı?
Anladık polis amca. Şu köşeye gidiyoruz değil mi?
Tamam. Aynen, çabuk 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 saklanın saklanın saklanın.
Gelin.
Gelin gelin gelin. Ekip, herkes silahlarını sahip çıksın, tamam mı? Onu burada yok edeceğiz. Böyle kötü bir insana hayatta yaşamasını istemiyorum. Çocuklar sakın mücadeleye girmiyorsunuz, tamam mı? Hepiniz arkada kalıyorsunuz. Çok tehlikeli bir operasyon bu.
Tamam polis amca.
Tamam.
Sen iyi misin evladım?
İyiyim iyiyim. Tamam saklanacağız.
İyiyiz, iyiyiz.
Yakalayın o kötü, korkunç teyzeyi, yakalayın.
Merak etmeyin. Bir daha hiçbir çocuğa böyle zarar veremeyecek, tamam mı?
Eh, ne yapıyor bu çocuklar? Gideyim de bir bakayım. Ee, ne oldu ya? Nerede bunlar? Allah Allah. Çocuklar, veletler, neredesiniz?
Teslim ol, teslim ol, teslim ol, teslim ol.
Ne? Polis mi?
Kanun namına teslim ol.
Polis bey, ne oluyor? Ne işiniz var burada? Burası bana ait bir yer.
Hanımefendi, burada gördüğünüz çocukları kaçırdığınıza dair elimizde sağlam deliller var. Tutuklusunuz.
Polis bey, onlar benim torunlarım.
Nasıl sizin torunlarınız? Çocuklar öyle söylemiyor.
Ya onlar çocuk çocuk şaka yapmış. Onlar benim torunlarım. Nerede? Çabuk çıkar onları.
Şşş, Allah Allah.
Hayır, hayır. Polis amca yalan söylüyor. Yalan söylüyor polis amca.
Yalan söylüyormuşsun.
Bizi kaçırdı.
Ay, hayır, yalan söylemiyorum. Çocuğum doğruyu söyle. Bak, bak bunlar gidince seni var ya ayağımın altına
Ha,
Şşş, şşş, şşş.
alacağım.
ha.
Uzak dur, uzak dur. Biz varız burada, ne oluyor sana? Bak, elimizde deliller var.
Polis amca yalan söylüyor.
Tamam oğlum, sakin ol. Elimizde deliller var. Teslim oluyor musun? Son kez sayıyorum. üç, iki.
Hayır. Teslim mi olayım? Bekle sen bekle.
Lan silah çekti.
Balta çıkardı. Ateş etti polis
Vurun.
Ee,
amca.
Aa!
he, al sana, al sana.
Çocuklar kaçın geri. Çocuklar geri kaçın.
Durun, ateş etmeyin, ateş etmeyin. Hayır, hayır, hayır. Aa, ı, ı.
Çabuk kontrol edin, yaşıyor mu? Evet, maalesef ölmüş. Onu sorgulayabilirdik. Acaba başka kaç tane çocuk kaçırdı böyle? Of ya. Çocuklar hepiniz iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
İyiyiz polis amca biz.
Kötü teyze öldü mü? Polis amca.
Aynen evladım. Maalesef öldü. Onu sorgulayıp daha fazla böyle olayların olmasını engelleyebilirdik. Acaba kaç tane çocuğu kaçırdı? Sizin gibi kaç tane çocuk annesini babasını tanımadan büyüyor şu anda?
Evet, evet komiser amca.
Of. Her neyse. Burası olay yeri çocuklar. Artık buradan çıkmanız gerekiyor.
Tamam.
Haydi. Hepiniz yukarı alalım.
Polis amca, annemi ben nasıl bulacağım?
Ee, oğlum biz e, veri tabanımızı da araştıracağız annenizi babanızı. Ve internete sizin fotoğraflarınızı koyacağız. Ulaşan bütün telefon numaralarıyla sizi görüştüreceğiz. Annenizi babanızı tanıyorsunuzdur zaten. Değil mi?
Evet, tabii ki tanıyorum.
Evet.
Tanımaz olur muyum?
Kendi ev adreslerinizi biliyorsanız evlerinize de götürebiliriz.
Pek bilmiyorum. Çok uzaktan geldik.
Hmm, tamamdır çocuklar o zaman. Biz sizinle ilgileneceğiz, merak etmeyin, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Şimdi karakola mı gidiyoruz?
Evet, karakola gidiyoruz ve anneniz babanız geldiğinde onlara teslim edeceğiz. Artık böyle korkunç şeyler yaşamayacaksınız. Ee, çocuklar size çok iyi bir haberim var. Özellikle Samet sana.
Ah, ne oldu?
Neydi polis amca?
Ee, biraz önce ailene ulaştık ve annen seni almaya geliyormuş ve çok özlemiş seni.
Oley, oley. P- Pratik duydun mu?
Samet, senin adına çok sevindim. Annen geliyormuş.
Ee, evet, evet hanımefendi.
Teşekkürler.
Samet şu anda burada, gelebilirsiniz. Tamam.
Tamam beyefendi, çıkın.
Aha.
Oğlum, oğlum neredesin?
Anne, anne, <chuckles> anne.
Samet! Ay.
Aa, yaşasın, annesine kavuştu.
Oley be anne. Çok özledim seni biliyor musun?
Oğlum, canım oğlum, burnumda tütüyordun zaten. Memur bey, size nasıl teşekkür etsem az var ya. Allah razı olsun hepinizden. Çok sağ olun, çok çok.
Hanımefendi asıl biz teşekkür ederiz. Sizin çocuklarınız sayesinde iki tane uzun zamandır aradığımız çeteyi çökerttik.
Vay canına. Oğlum yine gurur duyulacak işler yapmışsın. Ha, benim yaramaz oğlum benim ya. <chuckles>
Anne çok özledim seni. Babama gidelim hadi. Babamı da çok özledim.
Tamam oğlum. Memur bey, memur hanım çok sağ olun. Çok çok. İnşallah diğer yavrucaklar da ailesine kavuşur. Hadi hoşça kalın.
Pratik,
Hanımefendi şuraya da bir imza atmanız gerekiyor.
Tabii tabii atayım.
pratik, pratik hoşça kal pratik.
Tamamdır.
Güle güle kardeşim. Haberleşiriz sonra seninle, değil mi? Beni unutmazsın.
Unutmam unutmam. Sen de umarım aileni bulursun.
İnşallah. Bekliyorum ama hala annem gelmedi. Polis amca, benim annem ne zaman gelecek?
Pratik. Senin ailene ulaşmaya çalıştık. Yaklaşık iki saattir deniyoruz fakat hala bir telefon yok.
Nasıl?
Ama ü- ümidini kesme, tamam mı? Elbet geleceklerdir.
Tamam. Tamam.
Bir dakika. A- Alo? Alo, Pratiğin annesi misiniz?
E, alo, alo, evet, evet bey, e, memur bey, ben annesiyim. E, günlerdir oğlumdan haber alamıyorum. E, elinizde bir kanıt bir şey var mı?
Hı hı.
Oğluma kavuşamadım hala.
Hanımefendi, e, çocuğunuzun bir dakika şöyle telefonu ona veriyorum.
Ne?
Al oğlum şu telefonu. Annen, annen seni arıyor. Al.
Efendim anne, neredesin?
Oğlum, oğlum iyi misin? Oğlum var ya günlerdir seni arıyorum. Aklımı kaybedecektim ya.
Anneciğim, başıma çok kötü şeyler geldi. Kötü bir teyze beni kaçırdı evden. Beni gel ay burada, çok özledim seni.
<gasps> Oğlum geliyorum, hemen geliyorum, merak etme.
Gel anneciğim, çabuk oy.
Tamam oğlum, tamam, görüşürüz, hadi bay bay, kapatıyorum.
Bay bay. Annem geliyor. Annem geliyor, yaşasın.
Aferin oğlum. Bu iki tane kız çocuğumuzun da annesi babası birazdan gelecekmiş. Ah, hepinizi kurtardığımıza o kadar mutluyuz ki. İnşallah çetenin diğer ay mahvettiği ailelere de ulaşabiliriz ya. O çocukları da kurtarırız.
İnşallah polis amca, kurtarın onları da.
İnşallah evladım.
Memur bey, memur bey, memur bey. Ee, e, ben Pratik'in annesiyim.
Ah!
Burada.
Anneciğim!
<gasps> Oğlum.
Anneciğim hoş geldin.
A benim canım oğlum. Sen ne yapıyorsun burada ya? Ben günlerdir seni arıyorum. Gözüme uyku girmiyor. Yemek yemiyorum. O kadar merak ettim ki seni oğlum.
<laughs> Anneciğim, o kötü kadın beni kaçırdı. Çok korkunç ya şeyler yaşadık. Bilemezsin.
Ay. Ah benim oğlum bak. Bak senin oyuncağın da bende. Bak bununla, bununla işte senin gelmeni bekliyordum sürekli. Al oyuncağını da oynarsın artık doya doya.
<laughs> Alayım.
<chuckles>
Hanımefendi, kendinizle ve oğlunuzla ne kadar iftihar etseniz azdır. Kendisi bu çetenin elinden kaçmış ve bizden yardım istedi. Çok doğru bir adrese geldi. Biz de ona güvendik ve iki tane çeteyi çökerttik. Oğlunuz tam bir kahraman.
Ne? Oğlum, akıllı oğlum benim, zaten biliyordum ben senin bu kadar akıllı olduğunu. Gurur duyuyorum seninle canım oğlum benim ya.
Anneciğim benim.
<chuckles>
Annecik.
Hadi gidelim evladım artık evimize.
Tamam anne. Polis amca, size sonsuz teşekkür ediyorum.
Efendim evladım. Biz de sana teşekkür ediyoruz Pratik. Unutma bizi, tamam mı?
Unutmam, unutur muyum hiç sizi?
Süpersin. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Memur bey çok sağ olun. Hakkınızı helal edin. Oğlumu kurtardınız. Yani Allah da sizden razı olsun ya.
Ne demek?
Hadi oğlum tut elimi gidelim yavrum benim ya.
Hadi anneciğim gidelim.
<chuckles> Hadi gel gidelim gidelim.